Ve bu da tabii ki orada aynı noktada kanal yerinde olacak. Ve böyle kaşınacak, parazit saçacak. 24 saat. Bu da burada. Kaybol. 24 saat. Ve biz kabız kalkacağız. Hasta kalkacağız. Çobanların nerede belli. Ya orada ya burada. Panjurumun yanında. Ve açacağız tek yaprak kımıldamadığı halde pencereyi içeri sokmak için. Rüzgarı ayarlamayı çok iyi biliyorlar bunlar. Ormanlı daire içinde öğrenmişler. Aynen böyle vergilerimiz her şey böyle saçmalıklara gidiyor. İtfaiye falan. Kendileri yine biliyor bunlar. Ve Akbaba Fıtkırı Patası diğer medya sülalesi bu şeyleri ana haber yapabiliyor. İtfaiye ağaçtan kediyi kurtardı kahramanlarımız. Halbuki onları oraya sürenler belli. Kumandayla. İster inanın ister inanmayın bana. Bütün bu ilçedeki, hatta bütün Türkiye'deki belki tüm hayvanlar, sokak hayvanlar bu tımarhanelik, zırdeli, narsist, seri katillerin elinde oyuncak cinayet silahı.